Geekyapar nokta com'un hazırladığı ve benim kendi sunduğum haftalık haberler haha başlıyor.
Şeker kız kendimi.
Sosyal medya için yeni bir çağ başlıyor. Elon Musk Twitter'ı satın aldı. Roketleri dikine indirmek, Mars'a koloni kurmak ve vücudumuza çip yerleştirmek gibi hobileri olan Bay Musk bu işlem için tam kırk dört milyar dolar harcadı. Günümüz kurundan yüz elli üç milyon dört yüz yirmi bir bin iki yüz yetmiş tane asgari ücret eden bu harcamanın ardından Twitter'a ifade özgürlüğü, daha çok şeffaflık ve düzenleme butonu getireceğini de iddia etti. Tabi asıl merak konusu meşhur milyarderin bir sonraki adımı. Coca-Cola'yı satın alıp içine kokain mi koyacak? Bunu kendi söyledi. Pink Floyd'u satın alıp grubu yeniden bir araya mı getirecek? Ceco? Yay! Firefly'ı satın alıp dizinin ikinci sezonunu nihayet çektirecek mi? Buna da ben sevinirim. <laughs> Almanya'yı satın alıp canı geri mi getirecek? Star Wars'u satın alıp bir yandan hafıza sildirme teknolojisini keşfettirerek sequelleri bize unutturup baştan mı yaptıracak? Buna da herkes sevinir herhalde, değil mi arkadaşlar? Hı? Hı? Geçtiğimiz hafta kim bilir kaçıncısı düzenlenen iki bin yirmi iki CinemaCon etkinliğinde Sony'nin sunumundan Spider-Man markasına dair birçok haber geldi. Kimin sevdiği tespit edilememesine rağmen Venom'un üçüncü filmi için yeşil ışık yakan Sony ayrıca El Muerto adında Örümcek Adam'ın bile duymadığı bir düşmanının filmini yapacağını duyurdu. Geçtiğimiz hafta ertelenen Spider-Verse serisinin üçüncü devam filmi ise resmi olarak Spider-Man Beyond the Spider-Verse adını aldı. Çok yaratıcı sahiden. Peki ama Sony süper kahraman filmleri yarışına ayak uydurmaya devam edebilecek mi?
Gel vatandaş gel. Abilerim, ablalarım, Thor var, Doktor Garip var, Hawkeye var, Kaptan Amerika var, Demir Adam var.
Gel vatandaş gel. Spider-Man var, Spider-Man. Spider-Man'ci geldi.
Gel vatandaş gel.
Spider-Man'ler.
Daha X-Men var, paralel evren var, efendim Fantastic Dörtlü var.
J. Jonah Jameson var, e, May hala var, Spider-Man'in amcası var, teyzesi var.
Gel vatandaş, onda olan üç tane, bizde olan yirmi üç milyon tane.
Gel vatandaş gel, Spider-Man, Spider-Man.
Gel, gel, buraya gel, Marvel'a gel, Marvel'a gel, gel, Marvel'a gel, bırak bunları vatandaş.
Spider-Man'ler burada, gel. Gel, gel vatandaş gel. Gel, Spider-Man'e gel.
Warner biraderler The Batman'in devam filmine yeşil ışık yaktı. Geçtiğimiz günlerde Discovery ile Warner ortaklığının gerçekleşmesi üzerine hayranlar halihazırdaki projelerin hangilerine devam edilip edilmeyeceği konusunda beklemeye dalmıştı. Neyse ki The Batman filmi bu birleşmeden iyi haberlerle ayrılmayı başardı. Elbette buna filmin hem gişesel hem de eleştirel anlamda başarılı olmuş olması sebep oldu. Peki ama The Batman'in en büyük düşmanının buna söyleyecek bir şey var mı? Joker'den bahsetmiyoruz. Bane'den bahsetmiyoruz. Sürekli yeniden rebootlama manyaklığından veya her filme illa annesinin incilerini koyma dürtüsünden de bahsetmiyoruz. Tabii ki ondan bahsediyoruz.
Bize yukarılardan büyük uyarılar geldi. Eğer bu filmle de ilgili beş nokta beş gibi saçma puanlar verirsen o zaman başın belaya girer.
Ee, tamam, yeni Batman filmi daha çıkmadan dokuz nokta üç veriyorum, iyi mi?
O kadar da değil. Bırak.
Kimse inanmaz.
Bugünden itibaren gözümüz üzerinde. Ya bu filme adam gibi bir puan verirsin ya da seni geek aleminden siler atarız.
Duydun mu? Adam gibi demiyoruz artık. üç nokta beş veriyorum bu sefer. Dövseniz de ağzıma Batman'de soksanız üç buçuktan yukarıda vermiyorum da şimdiden vermiyorum. Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun? Ha? Nereye gidiyorsun? Saça bak.
Bana bak. Avatar'ın devam filminin adı belli oldu. Tabii ki James Cameron'ın Uzun Boylu Şirinler filminden bahsediyoruz. M. Night Saçmalamayan'ın muhteşem başyapıtı Son Hava Bükücü'yü kastetmiyoruz. Uzun yıllar boyunca en çok gişe geliri getiren filmler listesinin liderlik koltuğunda oturan Avatar'ın devam filminin adı Avatar The Way of Water olarak duyuruldu. Daha önce ülkemizde yaşanmış bazı çeviri fiyaskolarının önüne geçebilmek için ise bu filmin Türkçe çevirisi için birkaç alternatif hazırladık. The Way of the Water. Su yolunu bulur. Damlaya damlaya göl olur. Su küçüğün, söz Avatar'ın. Sulak yerde oturma, cırcır olursun. Su içene Navi bile dokunmaz. Su testisi uzay yolunda kırılır. Su uyur, Sigourney Weaver uyumaz. Çılgın macera işte şimdi başlıyor. Ve Dostoyevski. Fast and the Furious ten'den istifa haberi geldi. Tenden mi? Tenten. Filmin yönetmeni Justin Lin filmden ayrıldı. Kültürel olarak bizdeki Kurtlar Vadisi ve Recep İvedik arası bir yere denk gelen Hızlı ve Öfkeli acaba kendisine yeni bir yönetmen bulabilecek mi? Peki kreatif anlaşmazlıklardan dolayı ayrıldığı söylenen Justin Lin'in acaba asıl derdi neydi?
Ben seyirciyi şok etmeyi çok severim. Her zaman sandalyesinin ucunda otursun isterim. dokuz film boyunca hep aynı şeyleri yaptık. Bu maçoluktan, Amerikan serseriliğinden ve arabalardan bıkmadınız mı artık? Hadi gelin bu sefer çok yavaş, daha sanatsal, antikapitalist, daha varoluşçu, feminist bir bakış açısıyla bir film yapalım. Ne dersiniz?
Kovuldun.
Netflix'in bugüne kadarki en pahalı film projesi olacak olan The Grayman, Gri Adam filminden ilk görüntüler fotoğraf olarak yayınlandı. Filmin başrollerini Ryan Gosling ve Chris Evans paylaşıyor. Yönetmen koltuğunda ise iki çift popo birden var. Yani Russo kardeşlerden bahsediyoruz. Özellikle Chris Evans'ın kötü adamı canlandırması durumu filmin konuşulan özelliklerinden biri. Şimdi filmden ilk görüntüleri değerlendirmesi için nedense Mevdet Manver'e bağlanıyoruz.
Evet, ilk karede Chris Evans ve bıyığı var. Gördüğünüz gibi Chris, ben sadece eğilik timsali değilim, yavşak ve kıl herifleri de oynayabilirim şeklinde bir imaj yaratmaya çalışmakta. İkinci fotoğrafta hemen kadın görüyoruz. Kesin az sonra da zenci görürüz. Ya bu filmin yıldızı Ryan değil mi? Üçüncü fotoda nihayet adamın dibi Ryan'cığım var. Bu düz saç bile çok yakışmış adama, helal olsun. Efendim dördüncü fotoğrafta Ryan trenin önüne koşuyor. Helal olsun adama be. Şu keşmekeşte bile tüm ciddiyetini ve yakışıklılığını korumayı başarıyor. Vallahi helal. Al işte. Demedim mi ben? E, zenciyi koymuşlar. Netflix'i gördün mü bas S C V'ye. Şimdi bunların en karaları Afrika'dan gelir ama bazıları melez dediğimiz daha süslü bir cinstir. Ömercan ne yazmışsın ama koyayım buraya ya?
Ya espri hiciv oğlum, hiciv.
Neyse bunu da araya koyalım da anlamayan olur.
Ya Allah'ım senin taktiğine sıçacağım.
<laughs> Neyse diyeceğim o ki yüzmede kötüdürler ama basketbolda da iyidirler. Bel altı dedikodusuna da hiç girmeyeceğim. Önemli olan boyu değil, Ryan Gosling olup olmadığı.
Geçtiğimiz haftaki Amerika'nın biricik sinema konvansiyonunda, kongresinde Batman'den başka diğer D C filmlerine değer vardı. Aquaman iki Krallığım Nerede, The Flash ve Shazam Allah Birdir filmlerinin içinden parçalar gösterilen kongrede yayınlanan görüntülerin filmlerin kemik hayran kitlelerini memnun edecek cinsten olduğu duyumunu aldık. Tabi Aquaman'ın tüm bu Johnny Depp davasından sonra hala hayran kitlesi kaldıysa. Amber Heard'ün hala nasıl oluyor da bu filmden atılmadığını bilmiyoruz sayın seyirciler. Bu, bunu buraya kim koydu bu? Amber? Aa! Shazam'la ilgili kayda değer bir şey duymadık. Ama uzmanlar o filmin zaten fazla kayda değer olmamasının buna sebep olmuş olabileceği kanısında. Ancak duyduğumuz kadarıyla The Flash filminin gösterilen kısmında Batman kostümüyle bol bol Michael Keaton varmış. Valla bana soracak olursanız artık bu saatten sonra orijinal Batman bile bu D C ortak evren franchise'ını kurtaramaz. Ezra? Ezra Miller, is that you? Oh, man, hey, uh, we are very big. Uh, uh, I'm sorry, I'm so excited I can't speak. Uh, uh, what are you doing? Stop hitting me! No, please! Oh, oh my goodness, no, no! Oh, <laughs> please stop doing that! I'm a big fan. I love you. No, come on, man, come on! Dünyaca ünlü oyuncu Ezra Miller, geçtiğimiz haftalarda özel bir konutta gerçekleşen toplantıdan ayrılması istendikten sonra bir kadının kafasına sandalye fırlattığı iddiasıyla Hawaii'de gözaltına alınmıştı. Şaşırmadık. Böylece Ezra Miller'ın dengesiz ve saldırgan kişiliği teyitlenmiş mi oldu? Yoksa kendisinin spesifik olarak Hawaii halkının bir garezi var, orası belli değil. Kendisini stüdyolarımıza bir açıklama yapması için çağırmıştık ama sonucu gördünüz. Peki bu şiddet sevdalısı arkadaşımızın sonu ne olacak?
Haftalardır şu Ezra'nın delilikleriyle uğraşıyoruz. Ben şu ünlülere iltimas geçirmesini bir türlü anlamıyorum. Yani şu çocuğun yaptığını başkası yapsa çoktan defteri dürülmüştü. Biz Luke'la konuştuk bu arada. Kendisi programa katılmak istemediğini söyledi. Zaten beşinci episoda kadar da babasının kim olduğunu öğrenmesinin uygun olmayacağını düşünüyormuş. Yani bir çocuk babasıyla görüşmek istemiyorsa da artık bizim yapabileceğimiz çok fazla bir şey de kalmıyor.
Müge Hanımefendiciğim, siz güzellikleri her gün insanlara taşımaya çalışırken bazıları bunları görmezden gelmeyi tercih ediyor. Benim Dart kardeşimden bir ricam var. Oğluna biraz zaman tanısın. Yani gitsin, resim çizsin, doğada yürüyüş yapsın, ne bileyim biraz galaksi dominasyonuna zaman harcasın.
Yeter artık be! Ben koskoca Darth Vader'ım. Bütün bu saçma sapan muameleye layık değilim.
Ağır ol bakalım Darth Beyefendi.
Kimse bana emir veremez, tamam mı? Şimdi gazabımı tadacaksın Müge Canlı.
Bana bak Dart Efendi, burası Müge Canlı stüdyoları. Burada senin forsun geçmez. Anladın mı beni? Bana bak bana. Ben on dört yıldır yapıyorum bu işi. Senin gibi ne hayırsız babalar, karısını döven ezik tipler, dolandırıcı çeteler gördüm. Haddini bil. Haddini bilmezsen bildirecek birileri çıkar elbet. Şimdi al o pelerini, defol stüdyomdan. Neyse hadi şimdi hep beraber Madrigal'e gidelim. Hafize Hanım'ı dinleyeceğiz. Covenant askerleri Hafize Hanım'ın dededen kalan artifektini çalmışlar.
Siz bu videoyu izlerken sayın seyirciler çoktan Doktor Garibim Evrenler Çok Olunca Delirdim adlı filmi izlemiş halde olabilirsiniz. Ancak biz bu mısraları dizerken henüz filmin çıkmasına birkaç gün daha vardı. Ve tanıtımları ile filmlerin yarısından fazlasını gösterme meraklısı Marvel, filme saatler kala hala filmden görüntüler ve fragmanlar yayınlıyordu. En son çıkan fragmanda Profesör X'in sarı sandalyesini ve Kaptan Carter'ı bile gördük. Ancak bir önceki videodan beri Illuminati lafı dolanıyor. Peki ama ne bu Illuminati?
Sessizlik. Sessizlik. François Bey, bırakın o bakireyi elinizden, Allah aşkına, görüyoruz sizi. altı yüz altmış altıncı oturumu açıyorum arkadaşlar. İlk gündem maddesi bu sene hangi ülkeleri batıracağımız. Lütfen bir daha Türkiye'nin adı önerilmesin. Geliyor önüme, hala kağıtlar var. Biliyorsunuz o girişimde biz başarısız olduk zaten. İkinci gündem maddemiz arkadaşlar, Christian Bey'in kıymetli kızı buradalar. Biliyorsunuz kendisi yeni dünya evine girdi. O yüzden törensel toplu orjimizle kendisini cemiyetimize kabul edeceğiz. O da oturum sonrasında gerçekleşecektir. üç numaralı gündem maddesi biraz tatsız arkadaşlar. Biliyorsunuz ciddi bir aidat meselemiz var. Bu aidat yatmıyor, yatırmayan arkadaşlarımız var. Onlar kendilerini biliyorlar. Şu anda benden göz kaçırdıklarını görüyorum.
Geçtiğimiz hafta tüm geeklerin büyük bir iştahla beklediği Obi-Wan dizisinden birkaç set fotoğrafı yayınlandı. Ancak asıl haber Ewan McGregor'ın sette yaşadığını anlattığı bir an oldu. Yıllardır Obi-Wan ile özdeşleştirdiğimiz Ewan şaşırtıcı ama hayatında ilk defa Darth Vader kostümü giyen bir rol arkadaşı ile çalıştı. Arkası dönükken bir anda sete giren Vader kostümlü oyuncu Ewan'ı ciddi derecede korkutmuş ve aynı zamanda onu çocukluğuna götürüvermiş. Seni şirin Ewan seni. Peki ama siz Darth Vader karşınıza laps diye çıksa ne tepki verirdiniz? Aa, aa, <laughs> Darth abi hoş geldin. Ee, e, sayın seyirciler bugün ne çok konuğumuz var görüyorsunuz. <laughs> ee, e, hoş geldiniz Darth Bey. Ee, e, şey e, acaba hazır buraya kadar gelmişken seyircilerimiz e, size birkaç soru sorsa onları cevaplasanız olur mu acaba?
Buna hayır demem. Neden olmasın?
Yaşasın.
Üzerindeki düğmeler ne işe yarıyor?
Kötülüğümü ayarlıyorum.
Bu Netflix, bu Amazon, bunu da e,
<laughs> Söyleyemem.
Yazın zor olmuyor mu kostüm?
Çok zor oluyor. Talk kullanıyorum.
Çocukları ikiye ayır da halı saha maçı yapsınlar dediklerinde ne yaptın?
Tabii ki çocukları ikiye ayırdım ama maç yapamadılar.
Sıkı yönetim mahkemelerinde neden Abdülhamid'i savunduğunu sorardım.
Çünkü ben monarşiden yanayım.
Tuvalet ihtiyacını nasıl gideriyor acaba?
Ben de herkes gibi sifonu çekiyorum tabii ki.
Agam Rogue One'da niye Force kullanıp çekmedin U S B'yi? Hadi çekmedin tamam da o kapı seni nasıl durdurdu? Kocaman Vader dayıyı nasıl nasıl?
O gün birazcık soğuk bir günümdeydim.
Botlar Zara'dan mı?
Wookiee pazarında.
Pelerin ters bir rüzgarda görüşünü kısıtlamıyor mu diye sorardım.
Oğlum Force var.
Sünnet oldunuz mu?
Sünnet toptan oldum ben.
Sen nasıl bir insansın lan? Babam dediğin adama el kaldırıyorsun.
Benim babam Force.
Hangi saati kullanıyorsunuz?
Coruscant saatini kullanıyoruz. Niye? Okundu mu?
Burnun kaşınınca ne yapıyorsun?
Burun kaşıma düğmesine basıyorum. Oh oh.
Sizden gelenler köşemize hoş geldiniz. Emir Skywalker mini skeçlerimizi övdü. Ersel yetmiş yedi kalbindeki en güzel köşeyi bize verdi. Mehmet Ali Dicle Haha'nın bitmemesi için meclise yedi yüz seksen iki sayfalık önerge sunmayı teklif etti. Ve son olarak sekiz programdır dümdüz programımızı izleyen Mars Uygar aydınlanma yaşadı. Aferin Mars. Ulfric Sama'nın beni çikolata banyosunda görme dilekleri bir yana dursun. Aras Ergenç'in hayatında ölmeden önce görmek istediği en büyük şeyin benim çikolata banyom olduğunu söylemesi beni şımarttı. Beklediğinize değer umarım. Kekekek'in yeni programı yine tüm ezberleri bozdu. Spoiler nedir, nasıl yenir ve spoiler yemek geekliği bozar mı gibi sorulara cevap arayan programımızda Enes Himmet Eraslan spoiler'ın bir adabı olduğunu, Semih Güner çok iç gıcıkladığını savundu. Emre Elmacı videomuzu izlerken orucunu bozacak kadar spoiler yediğini söyledi. Gelecekten gelen Erdal Aydoğdu ise beş yıl sonra yiyebileceğimiz küfürler konusunda hepimizi uyardı. Mustafa Yalçın'ın maksat içerik değil, videodaki kişiler diyerek YouTube Türkiye'nin özetini çıkardığı aşırı saygılı yorumuyla politik bir eleştiri yaparak ısınamadığını dile getirdi. Buradan savcılarımızı göreve çağırıyorum. Artık ne yapacağınızı bildiğinize olan güvensizliğimden dolayı bir kez daha size videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, çana tıklamayı ve yorum yapmayı unutmamanızı tembih ediyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. dört milyar dolar, yüz elli iki milyon tane asgari ücret.
Biri şey yazmış. Ulan bu yüz yirmi sekiz milyar dolar ne büyük paraymış lan yazmış.
Evet.
<laughs>
The Way of the Water. Onun mesela başka Türkçesi ne olabilir?
Bakmışsın sen atasözleri sözlüğüne, suyla ilgili her şeyi yazmışsın.
Yani <laughs> herhalde ne yapayım, aklıma mı güveneceğim yani Mert Allah, herhalde bakarak yazdık.